Bugün mutluyum. Otadamı kanalımız 10.000'i aştı. Bir yıl sürede 10.000 aboneyi bulduk. Hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten takip ettiğiniz, zaman ayırdınız ve abone oldunuz. İnsanın en kıymetli değeri zamanıdır. Ve sizler zaman ayırıp videolarımı izlediniz. Birçok videoya ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim, bitki kimyası benim ilgi alanım ve ot adamı olarak biliniyorum deyip başladım. Tabii sizin arkada görmediğiniz aynı zamanda YouTube'un bir algoritması var. O algoritma beni çok heyecanlandırdı. 1.48 saat içinde 15.000 izlenmeye ulaştık. Aynı zamanda 37 farklı ülkede yayındayız. Hangi ülkeler derseniz inanılır gibi değil. Gana'dan, Fransa'dan, Azerbaycan'dan, Almanya'dan, İtalya'dan, Polonya'dan, Türkmenistan'dan inanılır gibi değil. Hangi şehirde ve ülkede bulunduğunuzu lütfen altına yazarsanız mutlu olurum. Yazmak istemiyorsanız da yazmayın, ne diyeyim. Ama Türkiye içindeyseniz yine şehrinizi, dışarıdaysanız hangi ülkede bulunduğunuzu lütfen yazın. Ama bunun yanında sizin bu kadar kıymetli zamanınıza karşılık biz de gerçekten her videoda hangi cümlenin boşa düşmemesi için bilimsel verileri lime lime inceliyoruz. Birçok söyleyeceğimiz sözü 4-5 dakika içine sığdırıp bilimsel çizginin dışında hiç çıkmıyoruz. Zaman zaman sorduğunuz her soruyu mutlaka cevaplandırıyoruz. Mutlaka da cevaplandırmaya devam edeceğiz. Sizlerin gözlerinize, emeklerinize teşekkür ederim. Nice nice farklı abone sayılarında yine teşekkür için buluşalım. Ben sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın.